Sultangazi'nin, İstanbul'un güzel insanlar, hanımefendiler, beyefendiler, hepinize teşekkür ediyorum, saygılarımı arz ediyorum. Yüreklerinize sağlık, elinize sağlık. Bizi ihmal etmediniz, bu meydanı doldurdunuz. Hepinize teşekkür ediyorum. Şu sarı pankartı kaldırın, bize yakışmaz. Kardeşim o bize yakışmaz. Onu hemen yok edin bakayım. Biz siyaset yaparken değerlerimizi sarsacak hiçbir söz söyleyemeyiz. Davranışta bulunamayız. Biz diğerlerine uymayacağız. Biz ilkeli siyaset yapacağız. Her söz sahibine aittir. Biz böyle biliriz. Değerli kardeşlerim, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, mübarek bir cuma gününde birlikteyiz. Allah kabul etsin. Bir hanımefendi kardeşimizi de Darül Beka'ya yolcu ettik. Allah rahmetiyle muamele etsin tüm geçmişlerimize. Değerli kardeşlerim, İstanbul müjdelenmiş şehir. Müjdelenmiş bir şehir. Emanet bir şehir. Böyle bir şehirde bulunmak, yaşamak, hizmet etmek büyük bir gurur. Ama o denli de sorumluluk demektir. Değerli kardeşlerim, Medine-i Münevvere'de İstanbul'la ilgili bir sergi açıyoruz. Birkaç yıl önce Medine Üniversitesi'nden bir profesör diyor ki konuşmasında, İstanbul'un Medine ile Münevvere ile kardeşliği asr-ı saadette başlar diyor. Böyle bir şehir. Bu şehirde 1000 yıllık tarihin izlerini, medeniyeti Anadolu topraklarından İstanbul'a taşımışız.